Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Samandıra'da kulaklar tıkandı. Fenerbahçe şimdi Rams Park'ta Galatasaray'a konuk olacak. Sezonun en kritik karşılaşmasından biri oynanacak olmasına rağmen camiada dev mücadele neredeyse hiç konuşulmuyor. Tek gündem Ali Koç'la Aziz Yıldırım arasında geçecek olan başkanlık yarışı diyor gazete. Dzeko'nun tecrübesi mi, Batshuayi'nin formu mu? Derbi öncesi en çok merak edilen konu forvette kimin oynayacağı. Kariyeri boyunca bu tarz birçok büyük maça çıkıp kahraman olan Dzeko'yla son haftaların formda golcüsü Batshuayi arasında müthiş bir rekabet var. İsmail Kartal'ı zorlu bir karar bekliyor. Evet, gerçekten de Batshuayi bu maçta günün adamı da olabilir. Yani derbinin adamı da olabilir. Ama Dzeko çok deneyimli bir isim ve performansıyla öne çıkabilecek bir isim. Ama şu da var. Dzeko ile başlayıp Batshuayi ile devam edebilir İsmail Kartal. Şu anda görünen o. Fotomaç gazetesine hemen bakıyoruz Fenerbahçe ile ilgili. Mourinho'dan cevap şeklinde bir haber var. Aziz Yıldırım Mourinho'ya teklif yaptı. Dünyaca ünlü Portekizli hoca sadece başkanla anlaşırım, seçilirsen olabilir demiş. Sadece başkanlarla anlaşırım, seçilirsen olabilir dedi. Fenerbahçe'de başkanlığa adaylığını açıklayan Aziz Yıldırım teknik direktör Mourinho ile görüştüğünü açıklamıştı. Yıldırım geçen hafta Mourinho ile yüz yüze görüştüm. 2 saat süren bir görüşme yaptık demişti. Bu arada 2016-2017 sezonunda UEFA Avrupa Ligi'nde Manchester United'ın teknik direktörü olarak Fenerbahçe'ye rakip olan Mourinho'nun sözleri yeniden gündem oldu. Portekizli hoca maçlarını kazanıyor olması bizim için sürpriz değil. Fenerbahçe'nin güçlü bir takım olduğunu biliyorum demişti.
Fenerbahçe yeni sezonun ikinci transferini bitirdi. Süper Lig devi Fenerbahçe'de flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kanarya uzun süren şampiyonluk hasretini bu sezon sona erdirmek isterken ligin bitimine 2 hafta kala bu şansını mucizelere bıraktı. Kanarya'da bir yandan transfer çalışmaları da devam ediyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın raporuna göre girişimlere başlayan yöneticiler, yıldız isimlerle görüşmelere başladı. Fenerbahçe'de takımdan ayrılacak isimler de netleşiyor. Özellikle devre arasında yapılan transferden memnun kalınmazken veda hazırlıkları hız kazandı. Kanarya'da 6 aylığına transfer edilen Leonardo Bonucci ve Atletico Madrid'den kiralanan Çağlar Söyüncü gelecek sezon kadroda olmayacak. İsmail Kartal'ın uzun ısrarı sonucu transfer edilen Krunic'ten de memnun kalınmadı. Yönetim uygun bir teklif gelmesi halinde Krunic ile de vedalaşacak.
Yine teknik direktör Kartal'ın isteğiyle takımda tutulan Miha Zajc da Fenerbahçe'de son günlerini geçiriyor. Sloven oyuncuya Süper Lig'den birçok takım talip olmuş durumda. Fenerbahçe'nin mevcut kadrodaki en eski futbolcusu konumunda olan Ferdi Kadıoğlu yuvadan uçuyor. Milli Yıldız için başta Premier Lig ve Serie A ekiplerinin ciddi ilgisi bulunuyor. Fenerbahçe'nin yıldızlarından Sebastian Szymanski de transferin gözdesi konumunda. Polonyalı futbolcu için 20 milyon euronun üzerinde gelen teklifler ciddiye alınacak. Son dönemde yaptığı transferler kadar oyuncu satışlarıyla da gündem olan Fenerbahçe, bir isimden daha yüksek kar etmenin peşinde. Kanarya'ya 6 milyon euroya Parma'dan transfer olan Jayden Oosterwolde için konuşulan rakamlar 20 milyon euronun üzerinde. Hollandalı yıldız ile Roma'nın ciddi şekilde ilgilendiği belirtiliyor. Öte yandan Karagümrük'te iyi bir sezon geçiren sol bek Levent Mercan transferinde mutlu sona ulaşıldı. Genç sol bekin transferini bitiren Fenerbahçe'den yeni bir hamle daha geldi. Yeni sezon çalışmalarına hızlı bir giriş yapan Sarı Kanarya, Sivasspor'un 2006 doğumlu genç oyuncusu Emre Gökay ile prensipte anlaştı. Genç oyuncunun bonservisi için Sivasspor'a 2,5 milyon euro ödenecek. Emre Gökay bu sezon Sivasspor formasıyla 13 maça çıktı. Fenerbahçe Fred'in partnerini buldu. Fenerbahçe'de olağan seçimli genel kurul hazırlıkları son sürat devam ediyor. Tüm bunlar yaşanırken Ali Koç yönetimi devam edecekmiş gibi transfer çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda orta saha bölgesinde Krunic ve Zajc beklentileri veremediği için Fenerbahçe Fred'e partner olacak bir merkez orta saha arayışına girdi. Fenerbahçe, Alman ekibi Mainz'da forma giyen Lüksemburglu orta saha oyuncusu Leandro Barreiro'yu gündemine aldı. Fenerbahçe yaz transfer döneminde futbolcu için girişimde bulunmayı planlıyor. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan futbolcu anlaşma sağlanırsa bonservis bedeli olmadan Fenerbahçe'ye transfer olacak. Transfermarkt'a göre piyasa değeri 14 milyon euro olarak gösterilen Barreiro, bu sezon forma giydiği 32 maçta 4 gol atarken bir de asist yaptı. Fenerbahçe'nin golcüsü Çin yolcusu. Yeni yönetimin belirlenmesiyle kadroda düşünülmeyen isimlere birer birer veda edilecek. Almanya Bundesliga 2'de Darmstadt'ta 27 golle gol kralı olduktan sonra 2021'de Fenerbahçe ile sözleşme imzalayan Serdar Dursun'un kontratı sezon sonunda bitiyor. Fenerbahçe'de 3. forvet konumundaki deneyimli oyuncu için yeni bir girişim yapılmayacak. Sezon sonu serbest oyuncu durumuna gelecek olan 32 yaşındaki oyuncu takımdan ayrılacak. Yeni adresi merak konusu olan Serdar Dursun hakkında yeni gelişmeler yaşanıyor. Kadroda önemli değişiklikler planlayan Fenerbahçe'ye veda edecek olan golcü oyuncuya sürpriz bir talip çıktı. 32 yaşındaki forvete Çin ekibi Henan 3 yıllık bir teklifte bulundu. Teklife şu anlık bir yanıt vermeyen Serdar Dursun sezon sonu değerlendirmeye alacak. Bu sezon 34 resmi maçta forma giyen tecrübeli santrfor 8 gol ve 1 asistlik katkı verdi.
Fenerbahçe'de İsmail Kartal'dan derbi kararı. Süper Lig'de pazar günü oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin heyecanı şimdiden tüm Türkiye'yi sararken, dev maç öncesi Sarı Kanarya'da stoper, ön libero ve santrfor mevkilerinde kimlerin görev alacağı şimdiden merak uyandırıyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın Rodrigo Becao'nun cezalı, Serdar Aziz'in sakat olması nedeniyle defansta Çağlar Söyüncü'nün yanında Jayden Oosterwolde veya Leonardo Bonucci'yi oynatması yüksek ihtimal olarak görülüyor. Sakatlıkları bulunan İsmail Yüksek ve Krunic'in yokluğunda ön libero'da geçen hafta Kayserispor karşısında ilk kez bu bölgede oynamasına rağmen başarılı bir sınav veren ve bir de gol atan Alexander Djiku'nun görev almasına kesin gözüyle bakılıyor. Santrfor mevkisi içinde Edin Dzeko ismi öne çıkıyor. Kayserispor maçında dinlendirilen Boşnak forvetin Galatasaray karşısında forma giymeye hazır olduğu belirtilirken İsmail Kartal son kararını Michy Batshuayi'nin antrenmanlardaki performansını gördükten sonra verecek. Batshuayi ligde ilk 11 başladığı 3 maçta 5 gol atmıştı. Öte yandan sol kanatta Tadic, sağ kanatta Cengiz Ünder, orta sahada Fred ve Szymanski, sol bekte Ferdi Kadıoğlu, sağ bekte Osayi Samuel ve kalede Livakovic'in oynamasına kesin gözle bakılıyor. Fenerbahçe'de Edin Dzeko'dan flash karar. Bu sezon Fenerbahçe'ye transfer olan Edin Dzeko ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Geleceği tartışma konusu olan tecrübeli golcünün Kanarya'ya sezon sonu itibarıyla veda etmeye hazırlandığı ortaya çıktı. Sarı Kanarya'ya ilk geldiği dönemde Körfez kulüplerinin transfer tekliflerine soğuk bakan Bosna Hersekli golcünün kararını değiştirdiği öğrenildi. Gelen bilgilere göre Edin Dzeko'nun yeni bir maceraya atılmaya sıcak baktığı belirlendi. Geride bıraktığımız günlerde adı Jesus'un çalıştırdığı El Hilal ile de anılan Dzeko'nun son transferini yapacağı ve astronomik bir teklif alması halinde bunu düşüneceği gelen haberler arasında yer alıyor. Dzeko'nun Kanarya ile olan kontratı 2025 yılında sona erecek. Bu sezon görev aldığı 44 maçta 24 gol, 9 asist üreten Edin Dzeko, Fenerbahçe'den yıllık 4,2 milyon euro garanti ücret alıyor.